Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı, yani kutu açılımı derken waffle paketleri açılımı gerçekleştireceğiz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eski kanalım 300 abonelik fakat kırılan tabletim olduğu için kanal geri ulaşamıyorum. Lütfen yeni kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şöyle ilk paketimizden başlayalım. Benim her hesabımdan birer tane açacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hadi güzel bir karakter. Nita. Nita oynanmaz ya. Tek hesaplaşmada. Hadi güzel bir karakter ver. Bo verdi. Tek hesaplaşmada oynanmayacak karakterler veriyor. Hadi güzel bir karakter. Allah'ım dedikçe Barley veriyor. Git tek hesaplaşmada Barley mi oynayacağım? Hiç Bibi mi? Bibi bende vardı. Bende 7 tane hesabım var. 7 tane hesabım var. Bir tane de arkadaşım var. 8. Bir hesabımdan açtığım için 7. Yani bir hesabım yok. Yeter waffle. Bir hesabımda 2 waffle var. Yani 7 tane waffle açacağız. Fazla hesabım olunca hangi hesapta hangi karakter var pek hatırlamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bekçi Bibi verdi. Poco'nun kostümü güzel. Lanetli Poco. Keşke etkinlik kostümü verseydi. Etkinlik kostümü vereydi iyiydi. Shibanita. Poco nerede? Ya ben de çizgi Poco varım zaten bu hesapta yani. Lanetli Poco güzel yok kostüm. Ama bunlar varken onu mu kullanacağım? Bari Poco'nun kostümü olmayan bir hesap açayım. Bunda da zombi Bibi var mesela. 4 tane kostüm olmuş. Bekçi Bibi mi zombi mi? Zombi. Neyse ikinci hesabımıza geçelim. 27.000, 25.000, 15.000, 13.000, 8.900 falan, 9.000 sayılır. 9.000, 7.000, 4.000 ilk hesaplarım var. Bismillahirrahmanirrahim. Crow ver ya. Bel verdi, tamam Bel. Bu hesapta Bel'in 3. Brawl Pass, 3. sezon Brawl Pass kostümü var. Ruff verdi zaman. Hadi güzel bir şey. Crow Crow. Primo tamam. Bismillahirrahmanirrahim hadi. Kostüm verdi. 1000 altın. Kostüm verdi. Aa, 3 dakika sonra o zaman açarız. Sonra gelir açarız.
Colette 8. Bakın Bel altın el belle, bu çok nadir bir kostüm, kimse de yok şu an. Karanlık Mecha Crow var. 10.000 yıldız puanını almıştım. Bakın kimse de şu an Mecha Crow'u almadan karanlık Mecha Crow'u alamazsınız ama bende Mecha Crow yok. Karanlık Mecha Crow var, ilginç bir şey. Karakter seviyesi 4 oldu. Çok güzel. Bir diğer hesabımıza geçelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hesaplaşmada oynayacak karakterler var. Tam şey oynanır. Güçlü bir karakter. Bo verdi. Yapma ya. Bo çok oynanmaz. Haydi bismillah. Sen vardı. Of, hiç oynamadım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo. Six bayağı güzel. Etkinlikle alakalı kostüm çıkar bari. Tam Byron kostüm yok mu zaten? Gördüğünüz gibi ekranda. Aa, Frank Byron varmış oğlum zaten. Oğlum bu hesapta nasıl Frank Byron? Hiç haberim bile yok. Sade Byron oğlum. Bir de sizden bir ricam var. Klanımız 1,5 milyonda dağıldı maalesef. Şu an yeni klan Yusuf Kaya adında. Bakın 50 binlik adam 27 bin, 25 bin, 167 bin, okuduğunuz gibi mega kumbara kasılır. Sohbet var. 5 gün girmeyen atılır. Hedef 500 bin kupa. Kıdemli üye hediye. Lütfen klanımıza gelmeyi unutmayın. Klana gelenlere hepinize şu an teşekkür ederim. Klana gelenlere şu an şimdiden teşekkür ederim sunarım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bali ya abi, Bali ne sevdi ya. Hiç efsane bir karakter vermiyor mesela. Penny verdi. Supercell zortlak mısın sen ya? İnat Supercell. Adam gibi karakterle ver lan be, adam sinirlendirme. 8 bit ne ya? Tek hesaplaşmada bunları nasıl oynayacağım? Lan hiç nokta nokta verme. Tövbe. Bu hesapta da hiçbir şey vermedi arkadaşlar. 8700'müş. Hepsini 2020'de 10 yaşındayken, 2009 yaşındayken açmışım. Şu an 14 yaşındayım soracak olursanız. Leon 10 kredi sonra açılıyor. 10 kredi hiçbir yerden çıkmaz mı? Ama varmış lan 10 kredi. Leon'u açıyoruz sizinle birlikte.
Gizemliden kredi mi? Kredi. Ve Leon. Leon. Take it bro. Crow da var, alabilirim. Spike de alabilirim de. Yani Leon daha güçlü. Destansı karakter açılıyor. Gale mi? Piper. Bak. Griff ya. Ya da Piper ya. Piper bir klasik. Hemen Leon'umuzu yükseltelim. 8 seviye Leon. Amber var. Buzz var. Hiper şarj. Surge varmış. Willow Chuck falan var. Edgar var hiper şarjı. Bu hesapta gayet güzel bir hesap. Sporcu sütü var. Fil dişi Nita var. Oyuna kesinlikle para yatırmıyorum arkadaşlar. Yani bir tane daha açabiliyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Poco verdi. Dalga mı geçiyor Supercell? Bibi verdi tamam. Oynanabilir. Haydi Supercell. Eş. Hiçbir şey vermedi. Yazıklar olsun Supercell. Ne oluyor lan? Ne oluyor ki? Zaten Piper açıyordum birader. 4000'lik hesabımıza geçelim. Evet, buradan da bu hesapta Griff geliyor. Sizinle birlikte açmak istedim. 24 Griff. Efsane bir aç. Bakalım hangi seri? Leon Cross ya. Mu açalım. Bu hesapta da Cordelius, Surge vesaire var. Nasıl çok bekletmeden paketimizi açalım. Ben de bismillahirrahmanirrahim. Falsolu. Siz de benim gibi kadim futbolcusunuz arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Uğraştım bu video için. Çok uğraşmasam bile uğraştım. Emek var. Bismillahirrahmanirrahim. Lan.
Ne yapayım ben? Zehirli Cordelius. Kullanmam ki. Şu Cordelius varken, Odin Cordelius varken zehirli Cordelius. Abi zaten enter. Lan dalga mı geçiyorsun? Bari mantar vereydin. Ya da Akıncı. Şunu rüyasında verir. Bu hesapta da fil dişi Nita var. Bu hesapta çok güzel kostümler var. Korsan Colt, El Brown, Şekerleme Rosa, Pis Poco, Yazlıkçı Jessie, Robo Mike, Kral Yengeç, Küflü Mike. Bakın. Tengu Mike, Oyuncak Daryl, Muhafız Rico. Başka ne var? Mega Böcek, Bir, Şemsiye Frank, Tavşan Grom, Topçu Bonnie, Hembok, Hanbok, Mandy, Şeytan Mandy, Bataklık Cin, Ahtapot Fang, Sözcü şekilde gördüğünüz gibi Odin Cordelius var. Kostüm açısından en iyi olduğum hesaplardan biri. Eğer 100 abone oluşursak bir düşüneceğim, sizlerden birine verebilirim 4000'lik hesabı. 100 aboneye ulaşırsak düşünebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Kesinlik veremiyorum. 100 aboneye ulaşacağımız kesin değil çünkü. Daryl ne idare eder. Gerçi bu benim arkadaşım hesabı, çok da çıkmasa da olur, çıkmasa da olur. Sprout verdi. El Primo. Hiçbir şey vermedi. Bravo Supercell. Bravo Mateo. Böyle devam et. Şu hesapta bir el daha açacağız. Son paket. Ziggy çok güçsüz karakter arkadaşlar. Bence benim fikrim Ziggy güçsüz bir karakter olmuş. Yani Mina'ya göre falan. Ali'ye göre onlar ilk geldiğinde çok güçlü. Sizin görüşünüz ne bu durum hakkında? 2020'nin başından beri, Ocak ayından beri bu Brawl Stars oynayan Buster verdi. Yani Buster oynanabilir. Tecrübeliyim yani bu oyun konusunda. Edgar, PUBG, e-futbol falan oynuyorum. Eğer bu oyunlar aranızda oynayan varsa adını yazsın yoruma. Arkadaş ekleyeyim. Arkadaş ekleyeyim. Lu Burgerlu. İdare eder. Oo, şeytan spor. Oha, ne oluyor lan? Kaç kredi? Oha arkadaşlar. Oha, 500 kredi yok artık. Oğlum bu arkadaşlar bu paket açılımı çok iyi geldi bence. 500 kredi. 500 kredi. 500 kredi artı 3 tane kostüm.
Neler verdi bakalım. Şeytani Sprout 80 taş. Tabi 80 taş bence 150 değer. Burgerlı 80 bu değer. 160 30 kos 30'luk da şey çıktı. Kaçık Colette. O da bence ender edebilir. Nerede Colette? Ha, müfettiş Colette varmış. Da değmez. 190 taşlık elmaslık 190 elmaslık değerinde kostüm çıktı, artı 500 kredi. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.